Ali, Ali geç, çık oradan, çık oradan Ali, Ali çık, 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 çık.
Çıktım. İyi mi?
Arkadaşlar arkadan M on sekiz geldi.
Uçak! Öldük. Senin oynayacağın uçak savaran amına koyayım.
Aha önümden mermi geçti.
Önümde, Önümde şurada.
Bize bakıyor büyük ihtimalle de.
Mıhladım onu.
Ele.
Arkadaşım senin ben var ya. Şeklini şemalini sikeyim. Bu evladı Tiger iki. Ben de adamı s**ere geçeyim. Aramıza hoş geldin Alper. Ya salak herif ya abi adama ateş edeceğim. Sürtü sürtü geçiyor bana bunu.
A few moments later.
Bizde R yok. Alamına koyayım. Paletini aldım pezevenkin.
Burada burada burada. Benim arkama bakın. Biri benim arkama baksın çabuk.
Yok. Bakamıyorum.
Neredesin? Tamam onu öldürdüm.
Burada burada burada. Obüs. Obüs.
Çıkıyorum çıkıyorum çıkıyorum. Bir şey yok abi orada.
Ya nasıl yok amına koyayım, dibimde adam ya. Ulan deli mi?
Ben vurmuyorum onu. Panzer dört ateş ediyor ona.
Öldü.
A few moments later.
Helal lan Panzer dört yetmişe.
Burada önümde. Önümde bir lavuk daha var.
As <laughs> Bok gibi öldü adam. Var mı uçan hain havada?
Ben görmedim.
Uçan hain mi? Yok, hava temiz şu an. Derken bir tane geliyor, geliyor şurada. Bize geliyor. Ferit öldü.
Açım Yok.
Ferit! Aa!
Sen öldün sadece, ne kadar?
Avcı mı kovalayacağız bombardımanla?
Vallahi deneyeceğim.
Vallahi çok avcı var ya.
Binlik bomba bıraktı. Amına koyayım.
Ananı avradını sikeyim.
Derler çık flak panzer amına koyayım.
Çık çık çık, ben de çıkıyorum flak panzeri.
Arkanda Doğukan abi.
Gördüm o orospu çocuklarını.
Ha, oha amına koyayım.
Abi namlu dönmüyor artık.
Jet Father.
Şu anda eğleniyorum.
Serhat abi?
Ha?
Ne demek oluyor abi?
Ha?
Ha değdir
Serhat abi, Serhat abi dur.
<laughs> Abi nasıl?
Gelemiyorum.
<laughs>
Gelemiyorum amına ki. <laughs> Abi
<laughs>
Tamir ettim.
bu ne amına koyayım, kafamı yarmışsın
Dört.
Aha.
boydan boya.
<laughs>
Aa adam orada.
Amına ki. Kaç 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 kaç, çık çık oradan çık. Çuba.
Oynayacağını da oynan amına koyayım. <laughs> Beni vurdu beni.
Sen şaka mısın? M on
sekizin amına koyayım şeyinde kaldı lan. E, paletinde kaldı sıktım mermi. Paletinde in infilak ettim mermi kendine. Hop namlum gitti gençler, bana bir. Ananı sikeyim. otuz beş saniye tamir var. Abi çıkın beni vuranı öldürün. Beni vuranı öldürün. O şey hepimizi öldürür bak. F B dört bin beş var orada. Bunu vurabilecek delikanlı var mı? on saniye var.
Orospunun oğlu seni. Orospunun oğlu seni.
Adamın tipisin sen lan. Abi sağında sağında.
Amına koyayım.
İyi F B dört bin beş öldü güzel. Abi Jumbo'da daha problem F B.
Kritik vurdum. Motoru gitti.
Amına koyayım. Adamın ismine bak.
Adam tam
Bakar abi. Adamın ismine bakar mısın? <laughs>
beş çıktı amına koyayım. Tek yedim lan.
Ben satayım bak, e, normalde gelsem top tier girersin.
Ya abi götünü sikeyim.
Yer yok.
Siktir git, geri git, git, geri git, geri git, geri git, geri git. Abi.
Amına koyayım ileri git. <laughs> Ateş edecekti. Dur.
Evet, bir orospunun oğlunun tarafından istila altındayız.
Şurada, şurada bak.
Bir tane ama.
Önüne bak, önüne, önünde adamlar var. Siktir et sağa. Sağa bana sağ.
Ferit.
Amına koyayım paletini aldım piçi.
Hayır, hayır.
<laughs>
Aldım he, söyle.
Amına sikimin oğlu.
Söyle Ali. Ali. Bilmiyorum. Şey, e, adam işaretleyin, adam işaretleyin. Vurulacağım.
Bilmiyorum, opsiyonel.
Şura, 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 şura.
Gördüm, gördüm, gördüm. Gördüm.
I need a backup amına koydum. Uy.
Uy, uy,
Ha, ananı belledim seni. Aa,
Lan.
Çabuk çalış, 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 çalış. Amına koydum. Amına.
Yalnız seni seni...
Aklım çıktı yerinden piç.
Doğukan abi havada bir tane şey var.
Havadakinin amına koyayım.
Şey
Gerekirse bombayla öldürürüm. Sıkıntı yok.
Neyse tamam.
Amına koyayım. Kaç tane yetmiş altılık Sherman var bu maçta ya?
En çok otuz dört seksen beş lira azıyorum.
Azıyor musun?
Acıyorum.
Ne?
Ha.
Kahve çıkıyor. Kahve
This is paradise.